üç Şubat bin dokuz yüz kırk beşte Tunceli ili, Mazgirt ilçesi, Aktarla köyünde doğdu. İlkokulu beşinci sınıfa kadar doğduğu köyde, ortaokul birinci sınıfı Tunceli'de, ikinci sınıfı Mazgirt'te okudu. Daha sonra maddi sıkıntılardan dolayı ailesiyle Adana'ya göçtü ve ortaokulu Ceyhan'da bitirdi. Adana Erkek Lisesi'nden mezun olduktan sonra Adana Öğretmen Okulu'nu bitirdi. Öğretmen Okulu'nu bitirdikten sonra çeşitli okullarda müdürlük ve öğretmenlik mesleğini on iki yıl boyunca sürdürdü. Babasının saz çalmasının etkisi ve müziğe küçük yaşta olan ilgisi sebebiyle müzikle de uğraştı. Hatta çocuk yaşlarında köyün kadınlarına çeşitli türküler okur, bahşiş olarak da buğday ekmeğinin arasına tereyağı konularak kendisine kadınlar tarafından hediye edilirdi. bin dokuz yüz altmış dört yılında Saadet Bulut ile evlenen Bulut'un beş çocuğu vardır. bin dokuz yüz altmış yedi yılında ilk plak çalışmasını yaptı. Leylam isimli ilk plağında Orhan Gencebay ve Arif Sağ kendisine bağlama çalarak eşlik ettiler. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Adana'da yapılan Altın Ses müsabakasında birincilik almasının ardından ikinci plak çalışmasını yaptı ve hemen akabinde yine güfte ve bestesi kendisine ait olan İkimiz Bir Fidanız adlı eserini bin dokuz yüz altmış dokuz okudu. Bu eser Hakkı Bulut'un tüm Türkiye'de sevilmesine yol açtı. Daha sonra bu eseri müsaade ederek onlarca sanatçının seslendirmesine olanak tanıdı. Örneğin, Tülay Özer bin dokuz yüz yetmiş dört, İbrahim Tatlıses bin dokuz yüz yetmiş dört, Kamuran Akkor bin dokuz yüz yetmiş beş. Sanatçı bu yıllarda yaptığı başta Ben Buyum, Falcı, Ben Köylüyüm, Dokunmayın Dünyama, Kul Hatasız Olmaz, Son Mektup gibi eserlerle bugünkü arabesk müziğinin ilk temellerini bin dokuz yüz altmış yedi yıllarından itibaren atanlardan biri olarak bugüne kadar on sekiz kırk beşlik plak, altmış beş albüm çalışmasına imza attı. Bini aşkın eserinin beste ve güftesi kendisine ait olan sanatçı altı altın plak, bir altın ve Ben Tövbemi Geri Aldım, Son Mektup isimli çalışması ile altın ödülünü almış olup çeşitli kurum ve kuruluşlar tarafından sayısız ödüle layık görülmüştür. Ayrıca çıkardığı bazı albümler Türkiye'de satış rekorları kırmıştır. Sözleri kendisine ait olan eserlerini sanatçı başka sanatçılara vermek suretiyle de seslendirmelerine olanak tanımıştır. üç yüze yakın eseri başka sanatçılar tarafından seslendirilmiştir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında arabesk müzikteki bazı olumsuzlukları eleştirenler, Kültür Bakanlığı'nca ve ülkede yarattığı olumsuzlukları incelenmek amacı ile Kültür Bakanlığı'nın tertiplediği kongrede konuşmacı olarak bulunan Hakkı Bulut'un eserlerinden arabesk bir parça örnek olması amacı ile istendi. Sanatçı altı ay önce piyasaya çıkardığı Kıskanır albümünden Kıskanır isimli bestesinin aranjesini Esin Engin ile beraber gerçekleştirdi ve şarkıyı bakanlığa sundu. Bu eserle ilk kez T R T'nin kapıları resmi olarak arabesk müziğe ve Hakkı Bulut'a açıldı.
Bu şarkı T R T ekranlarında halka ve Atatürk Kültür Merkezi'nde basına sunuldu. Bazı gazetecilerin haberlerini Hakkı Bulut'un acısız arabesk adında bir tarz çıkardığını eleştirenler olmuştur. Kendisiyle yapılan bir röportajda acısız arabesk konusu sorulduğunda sanatçı, kendisinin böyle bir açıklama yapmadığını ve bunun bazı muhabirlerin haberlerinde yayınladığını söyleyen Hakkı Bulut, acısız arabesk diye bir kavramı kabul etmediğini, arabesk müziği halkın her türlü yaşamını, mutluluğunu, üzüntüsünü ele alan müzik arabesk müziktir, diyerek tanımladı. Sanatçının on iki sinema filmi ve iki bin yirmi bir itibarıyla altmış beş albümü bulunmaktadır. Ayrıca söz ve müzikler de kendisine aittir. Hakkı Bulut bir röportajında nasip olursa sevenlerini hiç Hakkı Bulut'suz bırakmayacağını ve yüz yirmi yaşına kadar müziğe devam ederek albüm sayısını yüze tamamlayacağını söylemiştir.